Tam da şu anda Venüs'le Plüton birlikte hareket etmeye başladı sultanım. Altın değerinde on iki dakikalık bir aralık açıldı. Yürü buradan.
Nasıl yapacağım on iki dakikada?
Kapının önündeler şu anda. Hadi göreyim seni. Geç şu kapıdan.
Hadi bakalım Tuğçe. Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi, mekan çekimlerinin şopunu yapıyordum.
Ay bırak şimdi Photoshop'u ya, dışarısı çok güzel. Hadi gel.
Ee, Bora Bey görmek isteyebilirler.
Ya on dakika ara verdin diye yetiştiremeyecek değilsin herhalde.
Ben projeyi kapatayım o zaman.
Ha, ben kapatayım, bitti. Hadi gel.
Ya bir yere yetişiyoruz herhalde.
Ya bana ilham geldi de. İlham gelince bir darlanıyorum. O yüzden.
Ha.
Sana bir sürprizim var.
Altı dakikan kaldı.
Hadi hadi.
Tamam, gidelim.
Allah. Ah, ah güneşim canım benim. Beni mahcup etmiyorsun. Aferin sana.
Yani üzülme kuzen ya. Demek ki bu kız böyle her işe burnunu sokan ablalardan biriymiş.
Kız duyduklarını yanlış anladı kuzen. İşten atılmasaydı iyiydi. Ama o kadar dik başlıydı ki bir yerde hak etti de. Galiba ben de biraz abarttım.
Ee, ya zaten iş bulmuştur kendine. Çok şey yapma bence.
Diyorsun.
Tabii tabii.
Ay, kıyamam ya. Çalışmaktan telefonuna bile bakamıyor. Çok sevinecek beni gördüğüne. Kıyamam. <laughs> Rüzgar.
Bir hava alalım ya, değil mi?
Aa geldi seninki.
Kim benim kim?
Tuğçe.
Ali.
Rüzgar.
O nasıl bir şey? Kuzen bu nasıl olur? Ben yani Tuğçe sana yazıyor. Ben eminim bundan ya.
Bir daha bunu söylersen kalbini kırarım demiştim değil mi? Ofiste böyle şeylere tahammülüm yok biliyorsun. Ayrıca Tuğçe'den bahsediyoruz. Kaç yıllık arkadaşım.
Kaç yıllık arkadaşım?
Önemli mi şimdi bu?
Rüzgar. Nasıl?
Yani söylemeden edemeyeceğim ben. Böyle bir şey beklemiyordum aslında ama.
Hı hı.
Çok uzun zamandır hayalini kuruyorum.
Neyin?
Seni öpmeni.
Kaçamadım. Bahtımdan kaçamadım. Sonsuza kadar mutsuz olacağım. Sonsuza kadar.
Çok acayip ya.
Ve uygunsuz. Herkesin içinde. Neyse ben kaçıyorum.
Nereye? Toplantı mı?
Evet. Şirket sana emanet.
E tabii bana emanet şirket.
Eğer görüşürseniz hostese selamlar.
Görüşürseniz diye niye baskı aldın? Ha, öyle bir ihtimal varmış gibi.
Görüşürseniz yani.
Siz de mi buradaydınız ya?
Çalışıyoruz biz.
Biz de güzel havayı görünce bir nefes alalım dedik. Sen bir yere mi gidiyorsun?
Toplantım var.
Ama Rüzgar sana mekan çekimlerini gösterecek.
Dönüşte.
Tamam patron. Kahve içmeye çıkmadık mı? Bir kahve içelim. Olur mu?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Niye ani fren yapıyorsun? Niye? İyi misin? İyi misin? Allah'ım ne günah işledim ben. Niye ısınıyorsun beni? Araba çağırın hemen bir tane çabuk. İyi misin? Duyuyor musun beni? Nereni vurdun? Allah kahretsin.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.